Fuck you, bitch.
Hiç hayatınızdaki toksik insanlara ya bir git senden de sorunlarından da bıktım be yeter artık diyebildiğiniz oldu mu? James'in olmuş olacak ki kendisi bu şarkıda bu durumlardan yakınıyor. Load albümünün ilk şarkısı olan Ain't My Bitch, birinci şahıs bakış açısından yani James'in gözünden yazılmış ve hayatındaki toksik insanlardan onlardan şikayet etmemelerini, gidip önce kendi hayatlarındaki sorunları çözmelerini ve James'in hayatına bulaşmamalarını istiyor. Şarkıdaki bitch ise bildiğimiz anlamından çıkıp bir kadına değil aslında problemlere yazılmış. Şarkıda James umursamadığı sorunlardan, diğer bir deyişle hayatından çıkartmak istediği toksik insanların sorunlarından bahsediyor. Bunu daha da anlamak için şarkının koro, yani İngilizce'de chorus dediğimiz kısmına bakabiliriz. Beni aşağı çekiyorsun. Neden buradasın ki? Çok gereksiz. Bu benim düşüşüm değil. Benim kararım değil. Benim sorunum değil. Yani it ain't my bitch diyerek şarkıyı aslına bakılırsa koskocaman bir ben hayır kurumu değilim yazısına çeviriyor. Bu durumu şarkılarla anlatma ise James için bir ilk değil. Kendisinin de daha önce bir röportajda dediği gibi insanlara dümdüz bir şekilde kendini ifade edemediği zamanlarda kendisini şarkılara verdiğini ve bu sayede şarkılarda bambaşka bir kişiliğe büründüğünü bir kez daha burada görüyoruz. Ki bu sanatçıların yazdıkça, dinleyicilerin ise o sözleri dinledikçe kendi sorunlarının nasıl üstesinden geldiğine olan güzel bir örnek. Bu şarkı bir bütün olarak toksik insanlardan kurtulmak ve tamamen kendi hayatına odaklanıp sorumluluk almak üzerine ve albüme olan sert bir giriş. Ve belli bir noktadan sonra birlikte çalıştığın insanlara bakıyorsun. Ve diyorsun ki, hey, daha iyileriyle çalmam gerekiyor. Ve bir şarkı yazıyorsun. Onlar bunu sevmiyorlar. Onlar cover yapmaya devam etmek istiyorlar. Ve o zaman anlıyorsun ki başka birileriyle olmam gerek. Ve o noktadan sonra anladım ki daha iyi olmak gibi bir amacım var. Bazı arkadaşlar bunu anlayamadılar. Niye bizimle kalmıyorsun ki? Benim gitmek, bir yerlerde olmak gibi bir gayem vardı.